ACG Akut Pankreatit Yönetimi Kılavuzu Tarih 14 Kasım 2024 Yazar Fatma Nur Karaaslan Seslendiren Cansu Doğan İyi dinlemeler. Akut pankreatit, AP, gastrointestinal sistemin en sık karşılaşılan hastalıklarından biridir ve acil servis başvurularında da önemli bir sıklığa sahiptir. Bu yazı güncel AP yönetimini gözden geçirmek adına American College of Gastroenterology Akut Pankreatit Yönetimi Kılavuzunun bir özetini sunmaktadır. Yazıda acil servis yönetiminde önemli olan noktalara odaklanılmıştır. Kılavuzda öneriler Grading of Recommendations Assessment Development and Evaluation Grade süreci ile oluşturulmuş. Ancak grade sürecine uygun olmasa da literatürde sınırlı kanıta dayanan ancak klinisyen için önemi vurgulanan ifadeler anahtar kavramlar olarak sunulmuştur. Kılavuzun tam metnine sitemizden ulaşabilirsiniz. 1. Tanı Anahtar kavram APT ciddiyet düzeyini belirlemek amacıyla erken dönemde yatışta rutin bilgisayarlı tomografi çekilmesi önerilmez ve bu tetkikin tanısı belirsiz olan veya hastaneye yatıştan ve intravenöz hidrasyondan sonraki ilk 48-72 saat içinde klinik iyileşme göstermeyen hastalar için seçilmesi uygundur. AP tanısı çoğunlukla aşağıdaki 3 kriterden ikisinin tanımlanması ile konur. 1. Hastalıkla tutarlı karın ağrısı 2. Serum amilaz ve veya lipazının normalinin üst sınırını 3 katından fazla olması 3. Abdominal görüntülemede karakteristik bulgular AP hastaları tipik olarak epigastrik veya sol üst kadran ağrısıyla başvururlar. Ağrı genellikle sırt, göğüs veya yanlara yayılan bir ağrı olarak tanımlanır. Ancak bu tanım spesifik değildir. Ağrı genellikle şiddetli olarak tanımlanır ancak değişken olabilir. Ağrının şiddeti ve yeri AP'nin ciddiyeti ile ilişkili değildir. AP'nin laboratuvar tanısı tarihsel olarak amilaz ve lipazın yükselmesine dayansa da AP'li birçok hastaya doğru şekilde tanı konulamamaktadır. Sensitivite ve negatif prediktif değerindeki sınırlılıklar nedeniyle serum amilazının tek başına AP tanısında güvenilir bir şekilde kullanılması mümkün olmayıp serum lipazı tercih edilmektedir. AP hastalarında amilaz genellikle semptomların başlamasından sonra birkaç saat içinde yükselir ve 3-5 gün içinde normal değerlere döner. Ancak hastaların 5'te 1'i kadarında hastaneye yatışta normal aralıkta görülebilmektedir. Lipaz ile karşılaştırıldığında serum amilaz normal aralığa daha hızlı dönmektedir. Serum amilaz konsantrasyonları alkol kaynaklı AP ve hipertrigliseridemi de normal saptanabilmektedir. Aynı zamanda amilaz Amilaz ve anormal immunoglobulinler arasında büyük moleküller komplekslerin oluşumu ile karakterize bir sendrom olan makroamilazemi, glomerüler filtrasyon hızı azalmış hastalarda, tükrük beze hastalıklarında ve akut apandisit, kolesistit, bağırsak obstrüksiyonu veya iskemi, peptik ülser ve jinekolojik hastalıklar dahil olmak üzere inflamasyonla ilişkili ekstrapankreatik abdominal hastalıklar gibi hiperamilazemiye neden olan durumlarda yanlış pozitif saptanabilmektedir. Serum lipazı daha spesifik görünmektedir ve hastalık ortaya çıktıktan sonra amilazdan daha uzun süre yüksek kalır. Serum lipazının avantajını vurgulayan son sınıflandırmalar ve kılavuzların önerilerine rağmen belirli hasta popülasyonlarındaki prediktif değeriyle ilgili benzer sorunlar devam etmektedir. Lipazın çeşitli pankreas dışı hastalıklarda da yüksek olduğu bulunmuştur. Örneğin özellikle diyabetik hastalar gibi bazı hasta gruplarında normalin 3-5 katından büyük bir üst sınıra ihtiyaç duyulabilmektedir. Çoğu çalışmada normalin üst sınırının 3-5 katından daha yüksek değerler tanısal etkinlik gösterse de klinisyenler amilaz ve lipaz yükselmelerini değerlendirirken hastanın klinik durumunun dikkate almalıdır. AP tanısı hakkında şüphe olduğunda abdomen görüntüleme ihtiyacı olabilir. AP tanısı konulduğunda serum amilaz veya lipazını takip etmek için bir neden yoktur. Çünkü şiddet prognoz veya hastayı yeniden beslenme ve taburcu etme kararına etkisi yoktur. Batın görüntüleme AP tanısını doğrulamak için yararlı olabilir. Kontrastlı BT, AP tanısı için %90'dan fazla sensitivite ve spesifite göstermektedir. APL hastalarda abdominal BT'nin rutin kullanımı, tanı çoğu hastada belirgin olduğu ve çoğunun hafif, komplikasyonsuz bir seyri olduğu için önerilmemektedir. Ancak 48-72 saat sonra iyileşmeyen bir hastada kalıcı ağrı, ateş, mide bulantısı ve oral beslenmeye intolerans gibi pankreas nekrozu gibi lokal komplikasyonları değerlendirmek için BT veya manyetik rezonans görüntüleme MR önerilir. BT ve MR, AP'nin erken değerlendirilmesinde benzer etkinliğe sahiptir. MR klostrofobik hastalarda daha pahalı, zaman alıcı ve klostrofobik hastalarda zorlayıcı olsa da kontrast alerjisi ve böbrek yetmezliği olanlarda avantajlara sahiptir. Ayrıca non gadolinium T2 ağırlıklı görüntülerde nekroz tespit edilebilir ve ortak safra kanalındaki taşları ve pankreas kanalı bozulmasını daha doğru bir şekilde tespit edebilir. 2. Etiyoloji Öneriler APL hastalarda safra pankreatitini değerlendirmek için transabdominal ultrasonografi öneriyoruz ve ilk inceleme sonuçsuz kalırsa tekrar USG yapılmasını öneriyoruz. Koşullu öneri çok düşük kanıt kalitesi. İdiopatik AP hastalarında tekrarlanan ultrasonografi, manyetik rezonans görüntüleme ve veya endoskopik ultrasonografi ile ek tanısal değerlendirme öneriyoruz. Koşullu öneri çok düşük kanıt kalitesi. Anahtar kavramlar. Safra kesesi taşı ve veya önemli alkol kullanım öyküsü yoksa serum trigliserit düzeyi ölçülmeli ve tercih hem 1000 mg bölü desilitreden yüksekse etiyolojik açıdan değerlendirilmelidir. Etiyolojisi belirlenemeyen 40 yaş üstü hastalarda AP'nin olası nedeni olarak pankreas tümörü düşünülmelidir. Cerrahi müdahaleye uygun hastalarda tanımlanabilir bir neden olmaksızın ikinci bir AP atağından sonra tekrarlayan AP atakları riskini azaltmak için korisistektomi yapılması önerilmektedir. 3. İlk değerlendirme ve risk sınıflaması Anahtar kavramlar Yoğun bakım dahil olmak üzere uygun bir birimin yatışın değerlendirilmesine yardımcı olmak için Hastaları yüksek riskli ve düşük riskli kategorilere ayırmak amacıyla hemodinamik durum ve risk değerlendirmesi yapılmalıdır. Organ yetmezliği ve veya sistematik inflamatuar yanıt sendromu sırs olan hastalara tercihen yani montörlü izleme uygun birimlere yatırılmalıdır. Sadece skorlama sistemleri ve görüntüleme hangi hastaların orta şiddetli veya şiddetli AP geliştireceğini belirlemede yeterli ve doğru değildir. Hafif hastalığı olan hastalarda Klinisyenler hastaneye yatıştan sonraki ilk 48 saat içinde ciddi hastalık ve organ yetmezliği gelişimine karşı dikkatli olmalıdır. Şiddetli hastalığın gelişimi için risk faktörleri arasında yüksek kan üre azotu, hematokrit, obezite varlığı, eşlik eden hastalıklar ve sırs varlığı yer alır. Şiddetli AP risk faktörleri, hasta özellikleri. Yaş 55'in üzeri, obezite, vücut kitle indeksi 30'un üzeri bilinç durumunda bozulma, komorbit hastalıklar. Sırs kriterleri Aşağıdakilerden 2'den fazla kriteri karşılaması. Nabız 90 atım bölü dakikanın üzerinde, solunum sayısı 20 soluk bölü dakikanın üzerinde veya parsiyel karbondioksit 32 mm civarının altında, vücut sıcaklığı 38 derecenin üzerinde veya 36 derecenin altında, VBC değeri 12.000'in üzerinde veya 4.000'in altında veya immatür nötrofil oranı %10'un üzerinde. Laboratuvar bulguları. Bun 20 mg bölü desilitrenin üzerinde. Bunda artış izlenmesi. Hemotokrit %44'ün üzerinde. Hemotokrit artışının izlenmesi. Artmış kreatinin. Radyolojik bulgular. plevral efüzyon. Pulmoner infiltrasyonların varlığı. Multiple veya yaygın ekstra pankreatik sıvı koleksiyonları. Şiddetli AP kalıcı organ yetmezliğinin 48 saat içinde düzelmeyen ve veya ölümün varlığı ile tanımlanır. Organ yetmezliği basit klinik terimlerle şok, sistolik kan basıncı 90 mm civadan düşük, pulmoner yetmezlik, parsiyel oksijen 60 mm civadan düşük, böbrek yetmezliği, rehidratasyondan sonra kreatinin 2 mg dlnin üzerinde ve veya gastrointestinal kanama 500 ml bölü 24 saatin üzerinde, veya modifiye Marshall skorunda kabul edilen üç organ sisteminde 2 veya daha fazla skor olması olarak tanımlanır. AP hastalarının yaklaşık 3'te biri şiddetli veya orta şiddetli hastalık geliştirecektir. Orta şiddetli AP Geçici organ yetmezliği 48 saat içinde düzelir ve veya lokal komplikasyonların gelişmesi, akut pankreas ve veya peripankreas sıvı koleksiyonları, akut nekrotik koleksiyonlar, pisodokist, veya duvarla çevrili pankreas nekrozu olarak tanımlanır. Bahsettiklerimiz şiddet sınıflamasıydı. Morfolojik sınıflamada ise AP'ye nekrotizan AP ve interstitiyel ödemli AP olarak sınıflar. Nekrotizan AP şiddetli veya orta şiddetli AP olurken interstitisyel ve ödemli AP genellikle hafif seyreder. Pankreas nekrozu 3 cm'den büyük veya pankreasın %30'undan daha büyük, difüz veya fokal, nekrotik pankreas parankimi alanları olarak tanımlanır. Pankreas nekrosu steril veya enfekte olabilir. Hafif hastalıkta pankreas nekrosu ve veya organ yetmezliğinin yokluğunda ödemli pankreas interstitial pankreas olarak tanımlanır. Pankreas nekrosu hastanede kalış süresi ve organ yetmezliği arasında bir miktar korelasyon olmasına rağmen steril nekrosu ve enfekte nekrosu olan hastaların organ yetmezliği yaşama olasılığı aynıdır. Yükselmiş hemotokrit, bun, C-reaktif protein ve kreatinin orta şiddette ve şiddetli hastalığı belirlemede önemli prediktif değerlere sahiptir. Bu tür yükselmiş değerler, mide bulantısı ve veya kusma, üçüncü boşluk kayıpları ve diğerleri gibi birden fazla nedene bağlı olarak oluşan hemokonsantrasyona dayanmaktadır. Organ yetmezliği, SIRS veya Bedside Index for Severity Scoring System skorunun 3 veya daha fazla olması durumunda yoğun bakım ünitesi yatışı önerilmektedir. Ancak şiddetli hastalık için araştırılan prediktörler ve skor sistemlerinin kısıtlılıkları oldukça fazladır. Bu risk skorlarının kullanımlarının klinik sonlanımlar üzerine etkisi de gösterilememiştir. Şiddet puanlama sistemlerinin doğru öngörüde bulunması genellikle 48 saat sürer ve şiddeti tahmin ettiğinde hastanın durumu puandan bağımsız olarak aşikar hale gelmiş olur. Bu özellikler Ranson, İmriye ve Apache puanlama sistemleri için geçerlidir. Bun ve Sırs varlığını içeren ve say Şiddet Puanlama Sistemi puanının üstün olduğu literatürde tutarlı biçimde gösterilmiştir. Ancak sadece hastaları hem bun değişimi hem de sırs değişimi açısından izlemeye göre avantaj sağlamıyor olabilir. Dolayısıyla daha fazla prediktör aramayı bırakıp bunun yerine AF için spesifik tedaviler geliştirmek amacıyla şiddetli APN etiyolojisi ve patogenize odaklanılması çağrısında bulunmuştur. AP'nin şiddetini tahmin etmek için tek bir laboratuvar testine veya puanlama sistemine güvenmek yerine klinisyenlerin sırsın varlığı, yüksek bun ve yüksek hematokrit gibi hipovalami belirtileri, obezite, plevral efüzyonların ve veya infiltratların varlığı ve değişmiş mental durum gibi şiddetli hastalığın birden fazla risk faktörünün farkında olması gerekir. 4. İlk yönetim Öneriler APL hastalar için orta derecede agresif sıvı resütasyonu önerilir. Hipovolemik kanıtı varsa ek boluslara ihtiyaç duyulacaktır. Koşullu öneri düşük kanıt kalitesi. APL'de intravenöz resütasyonu için normal salin yerine ringerli laktat solüsyonunun kullanılması önerilir. Koşullu öneri düşük kanıt kalitesi. Anahtar kavramlar. APL tüm hastaları izotonik kristaloidin orta derecede agresif intravenöz hidrasyonunu önersek de Kardiyovasküler ve veya renal bir komorbidite varsa dikkatli olunmalıdır. Hastalar hacim yüklenmesi açısından izlenmelidir. AP hastalarında sıvı resütasyonunu hastalığın erken döneminde ilk 24 saat içinde daha önemlidir. Sıvı hacimlerinin bunu düşürme hedefiyle başvurudan sonraki 6 saat içinde ve sonraki 24-48 saat boyunca sık aralıklarla yeniden değerlendirilmesi gerekir. Erken intravenöz hidrasyonunun gerekçesi, klinisyenlerin 3. boşluk kayıplarından ve mikroanjiyopatik etkilerden kaynaklanan pankreasın azalmış perfüzyonunu tersine çevirebileceği hipotezine dayanmaktadır. İntravenöz hidrasyon, pankreas hücre ölümü, nekrozu ve pankreas sepsisinin karakteristik sayısız basamağını aktive eden pankreas enzimlerinin devam eden salınımını önleyerek kan akışını destekleyebilir. Ek olarak intravenöz hidrasyon, artan vasküler geçirgenliğe yol açan ve 3. boşluktaki sıvı kayıplarını artıran ve pankreas nekrozuna yol açan pankreas hipoperfüzyonunu kötüleştiren, devam eden inflamasyonu önler. Pankreas perfüzyonunun azalmasına dair bir belirteç olmasa da bundaki artış böbrek perfüzyonunun azaldığını yansıtır. Ek olarak intravasküler sıvı peritona sızdıkça, hemokonsantrasyon geliştikçe hematokrit yükselir. Erken intravenöz resütasyon, hipovolemiyi düzeltmek, pankreasın makrosirkülasyonunu ve mikrosirkülasyonunu desteklemek, ve pankreas nekroza gibi ciddi komplikasyonları önlemek için önemlidir. Laktatlı ringer solüsyonu, APL hastaların resitasyonu ve erken agresif hidrasyonunda normal saline tercih edilir. Laktatlı ringer solüsyonunun büyük hacimli resitasyonunda kullanılmasında faydası diğer hastalık durumlarında da gösterilmiş olup daha iyi elektrolit dengesi ve sonuçlara yol açmıştır. Hatua ve arkadaşları, laktatlı ringer solüsyonunun sistemik inflamasyondaki erken faydalarının APD ciddi hastalıkla ilişkili olarak esterleşmemiş yağ asitleri ile iyonik olarak bağlanan kalsiyum sağlayarak olduğunu bulmuşlardır. Laktatın ayrıca inflamasyonu azaltarak APD pankreas hasarını azalttığı gösterilmiştir. Her ikisi de izotonik kristaloid solüsyonlar olmasına rağmen normal salim pH'si 5.5 ile daha asidiktir ve büyük hacimler verildiğinde hiperkloramik metabolik asitos ve böbrek hasarının gelişmesiyle ilişkilidir. Bu durum düşük pH'da tripsonojenlerin aktif olması sebebiyle APD ayrı bir önem kazanmaktadır. Hipovoleminin varlığı daha yüksek miktarlarda ve hızlarda hidrasyon gerektirebilse de APD hastaların çoğu vücut kitle indeksine bağlı olarak ilk 24 saatte 3-4 litreden fayda görecektir. Ancak komorbiditelere ve hastanın volüm durumuna göre yakın izlemle sıvı tedavisi düzenlenmelidir. Bir hastada ciddi AP geliştiğinde erken agresif hidrasyonun hiçbir faydası yok gibi görünmektedir. APD intravenöz hidrasyonunun hastalığın erken döneminde en etkili olduğu gösterilmiştir. Ciddi hastalık geliştiğinde ve veya 24 saat sonra agresif hidrasyon aslında zararlı olabilir. AP hastalarının çoğunun hafif hastalığa sahip olduğu düşünüldüğünde klinisyenler genellikle hastalar hasta görünmediği ve genellikle normal hematokrit ve buna sahip olduğu için AP'yi erken hidrasyonla tedavi etme gereksinimi duymamaktadır. Sorun AP'nin ilk 48 saat içinde ortalama 2-4 litre intravasküler sıvının peritonu erken ekstravazasyonuna neden olmasıdır. Başlangıçta hafif AP görünen bu hastalara erken orta derecede agresif intravenöz hidrasyon sağlanmazsa ve hastalık ilerlerse bun ve veya hematokrit ilk 24-36 saat içerisinde yükseldiği için hedef kaçırılır ve nekroz ve veya organ yetmezliği riski artar. Hedef odaklı tedaviden ziyade intravenöz hidrasyonun rolünün hedef tedaviyi kaçırmamak yani bun ve hematokritin ilk 24-48 saat içinde yükselmesine izin vermemek ve sırs ve veya böbrek yetmezliğin gelişmesine izin vermemek olarak düşünülmesi daha iyidir. Çünkü bunlar geliştiğinde hidrasyon hedefi kaçırılmış olur ve hafif hastalık şiddetli hastalığa doğru ilerleyebilir. 5. ERCP Öneriler Kolanjit olmaksızın akut bilyar pankreatite erken ilk 72 saat içinde ERCP yerine tıbbi tedavi önerilir. Koşulda öneri düşük kanıt kalitesi. Anahtar kavramlar. Kolanjitle komplike olan AP hastalarında ilk 24 saat içinde yapılan erken RCP'nin morbidite ve mortaliteyi azalttığı gösterilmiştir. Kolanjit ve veya sarılık yokluğunda ortak safra kanalı taşından şüpheleniliyorsa RCP kullanımından önce ortak safra kanalı taşlarının varlığını taramak için MRCP veya EUS kullanılmalı ve tanısal RCP'den kaçınılmalıdır. 6. Antibiyotiklerin kullanımı Öneriler Şiddetli AP hastalarında profilaktik antibiyotik önerilmez. Koşullu öneri çok düşük kanıt kalitesi. Şüpheli enfekte pankreas nekrozu olan hastalarda ince iğne aspirasyonu önerilmez. Koşullu öneri çok düşük kanıt kalitesi. Anahtar kavramlar. Steril nekrozlu hastalarda antibiyotik kullanılmamalı iken devritman, nekrozatomi ile birlikte enfekte nekrozlu hastalarda antibiyotikler tedavinin önemli bir parçasıdır. Enfekte nekroz olan hastalarda pankreas nekrozuna nüfus ettiği bilinen antibiyotikler, cerrahi, endoskopik ve radyolojik drenajı 4 haftadan daha uzun süre geciktirebilmek için kullanılmalıdır. Bazı hastalarda enfeksiyon antibiyotiklerle tamamen çözebileceği için drenajdan tamamen kaçınılabilir. Profilaktik veya terapotik antibiyotiklerle birlikte antifungal ajanların rutin olarak uygulanmasına gerek yoktur. 7. Beslenme Öneriler Hafif AP'li hastalarda geleneksel ağızdan hiçbir şey almama yaklaşımına kıyasla hastanın tolere edebileceği ölçüde erken oral beslenme 24-48 saat içinde önerilir. Koşullu öneri düşük kanıt kalitesi. Hafif AP hastalarında kademeli sıvı katı yaklaşımından ziyade düşük yağlı katı diyetle başlangıçta oral beslenmeyi önerilir. Koşullu öneri düşük kanıt kalitesi. Anahtar kavramlar Orta şiddette veya şiddetli AP hastalarında enteral beslenmenin enfeksiyöz komplikasyonları önlediği görülmektedir. Enteral yol mümkün olmadığı, tolere edilemediği veya kalori ihtiyacının karşılamadığı durumlar dışında parenteral beslenmeden kaçınılmalıdır. Enteral beslenmenin nazojejonal yol yerine nazogastik yolla verilmesi karşılaştırılabilir güvenlik ve etkinlik nedeniyle tercih edilir. 8. Cerrahinin rolü Anahtar kavramlar Hafif akut biliyer pankreatitli hastalara tercihen taburcu olmadan önce erken kolesistektomi yapılmalıdır. Semptomatik pankreas nekrozu olan stabil hastalarda debritman ve nekrozetemi için açık cerrahiye göre minimal invaziv yöntemler tercih edilir. Pankreas nekrozu olan stabil hastalarda koleksiyon duvarının olgunlaşmasına olanak sağlamak için herhangi bir müdahalenin cerrahi, radyolojik ve veya endoskopik tercihen 4 hafta geciktirilmesi önerilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.